Rüyada vagon görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Vagon görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada vagon görmek. Vagon, rüyada vagon görmek bir seyahate çıkacağınıza işarettir. Ayrıca bir kimse kömür dolu vagon görürse, onun zengin olmasına, başka bir şey ile dolu ise, birbirini izleyen güçlük ve sıkıntıya, içi boş vagon ise, ücreti. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.